Koltuklar tamamen dolu.
Şu anda dolu.
Otobüslerimiz dolmak üzere.
Full dolu. Aktarmalı hatta gelemedim bile.
Konya otogarı hareketli günlerini yaşıyor. Bayram öncesi terminalden otobüsler ardı ardına kalkıyor.
Ramazan bayramını sevdiklerinin yanında geçirmek isteyenler için yolculuk başladı. Konya otobüs terminalinde yoğunluk yaşanıyor. Bayram yolculuğu galiba.
Evet, aynen bayram yolu.
Nereye gidiyoruz?
Antalya.
Tatil için mi yoksa sevdiklerimizi görmek için mi?
Sevdiklerimizi görmek için. Öğrenciyim zaten.
Öğrenci.
Burada keyfi kalıyordum. Artık memlekette bir görüp geleyim.
Kırıkkale'ye gidiyor. Annemgili gönderiyorum. Buraya e, buraya geldiler de eşim bizi ziyarete.
Bayramı orada geçirecek.
Memlekete dönecekler Allah'ın izniyle inşallah.
Nereye gidiyoruz?
Antalya'ya kızımın yanına gidiyoruz.
Birçok kişi bilet almak için erken davranmış, biletini almıştı. Ancak geç kalanlar zor anlar yaşadı.
Nereye gidiyorsunuz?
Ereğli'ye gidiyorum.
Bilet bulmakta zorluk yaşadınız mı?
Şu an yaşıyorum. Erkenden gidemedim. İki saat daha bekleyeceğim tekrardan. Konya Balıkesir'den geldim. Karaya Ankara'dan buraya.
Aktarmalı olarak geldiniz.
Peki bilet fiyatları ne durumda?
Fiyatlar ne durumda şu anda?
Fiyatlar makul, uygun. Çanakkale dört yüz elli. Çok uygun yani.
Konya Ankara bileti ne kadar şu anda?
Şu anda yüz otuz T L.
Konya Antalya bilet fiyatı.
iki yüz yetmiş lira.
Bilet fiyatları web sitelerinde şu şekilde yer alıyor. Konya Ankara yüz otuz, Konya İstanbul dört yüz yirmi, Konya İzmir ise dört yüz liradan satılıyor.
Hızlı ve konforlu ulaşımı tercih edenlerin adresi hızlı tren. Konya Ankara hızlı tren bileti fiyatı ise yüz on iki liradan satışa sunuluyor.
Konya Ankara arası seferler her yıl bayrama yakın sürede dolu oluyordu ancak bu yılsa eski yoğunluk yok. Yine de bilet alacaklara önemli bir tavsiye. Çok geç olmadan biletlerinizi alın çünkü yoğunluk artabilir.